sekiz Aralık Pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin doksan bin, Ethereum'da üç bin yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Dün seksen yedi bine düşen, akşam saatlerinde doksan iki bini geçen, bugün de neredeyse tüm gün doksan iki bin, doksan bin doların en azından üzerinde duran Bitcoin akşam saatlerinde Amerikan borsalarının açılmasıyla birlikte yeniden doksan binin altına düştü ve o seviyelerde tutunmaya çalışıyor ama güçsüz ve durgun haline devam ediyor. Dün de söylediğim gibi. Şimdi bu hafta tabii Fed haftası. Çarşamba akşamı Türkiye saatiyle yirmi ikide onda yeni faiz kararı açıklanacak. Piyasaların beklentisi yüzde doksanın üzerinde bir yirmi beş baz puanlık indirim gelmesi yönünde ama ondan sonra ne olacak? Ya da Powell toplantıda ne diyecek? Ya da kurul üyeleri, oy verenler, on iki tane üye ne oy verecek, ne yönde oy verecek, oy verenlerin birbirine olan oranı nasıl olacak? Asıl önemli konu bunlar. Yoksa biz iki bin yirmi dörtten beri aslında benzer bir cümle kuruyoruz. Fed'in ne karar vereceği biliniyor, Powell'ın ne diyeceği önemli cümlesini hep kuruyoruz. Yine o toplantılardan birindeyiz. Karardan çok e, kurum başkanı olan Powell'ın sözleri ve bugün itibarıyla da artık hangi üyenin ne oy vereceği ve oy, e, ayrımın, karar ayrımının hangi oranda olacağı, bunlar önemli olacak. Mesela Reuters haber ajansının bugün bir haberi vardı. beş tane kurul üyesinin faiz indirimlerine karşı olduğu ya da şüpheli baktığı belirtiliyor. Şimdi bu beş kişi kim? Bu beş kişiden hangileri daha çok karşı faiz indirimine, hangileri şüpheli bakıyor, yani indirime oy da verebilir. Ve üç tane üyenin de faiz indirim yanlısı olduğu belirtiliyor ve biliyorsunuz doksanlardan bu yana pek de Fed içinde görülmemiş ayrım bunlar. Powell bu ayrımı nasıl yönetecek? Neler söyleyecek? Bunların hepsi çok önemli. Bir önceki toplantıda hatırlayacaksınız, yirmi dokuz Ekim'deki toplantıda Aralık ayında faiz indirimine çok uzağız minvalinde bir yorum yapmıştı. Dolayısıyla bu çok konuşulmuştu. Şimdi çok uzağızdan yüzde doksanın üzerinde yakınlık var yirmi beş baz puana. Yani Powell'ın o sözü de havada kalmış oluyor. Muhtemelen oradaki gazeteciler, muhabirler de bunu Powell'a soracaktır. Yani çok uzağız dediniz ama yüzde doksanın üzerinde bir beklenti vardı. O beklenti de gerçekleşti diyeceklerdir. Bakalım Powell ne cevap verecek, neler söyleyecek ve tabii ki asıl önemli konu bu iki bin yirmi beşin son toplantısı. iki bin yirmi altı için neler söyleyecek? Ocak ayı için, iki bin yirmi altının ilk çeyreği için, bunlar için neler söyleyecek Powell? Çok çok önemli olacak. Yarın öbür gün çarşamba sabahı da bununla ilgili bir video çekeceğim. Dolayısıyla bunu, bu konuyu detaylar geldikçe tabii ki daha çok sizlerle konuşacağız. Onun dışında günün, günün önemli haberlerinden bir tanesi S E C tarafından geldi.
Biliyorsunuz son iki senedir e, kripto paralara adeta kan kusturdu tabiri caizse S E C ve onun eski başkanı olan Gary Gensler ve artık Trump'ın seçilmesiyle Trump'ın daha sonra kripto dostu kişileri bu kurumların başına getirmesiyle birlikte yüz seksen derecelik bir dönüş olmuştu. İşte o yüz seksen derecelik dönüş devam ediyor. Bugün bir kripto projesine daha yeşil ışık yaktı S E C ve Ondo Finance. Biliyorsunuz BlackRock'la da çeşitli ortaklıkları bulunuyor. Tokenizasyon konusunda çok önemli çalışmaları bulunuyor. İşte BlackRock'ın bazı fonlarını, hazine tahvillerini tokenlar üzerinden tokenize ediyor, zincir üstüne taşıyor ve aslında birçok yatırımcının dünya çapında da çok daha rahat bir şekilde BlackRock'ın fonlarına yatırım yapmasını sağlıyor Ondo Finance şirketi. İşte iki bin yirmi üçte henüz bu zamanlar gelmeden, henüz belki, belki değil, henüz e, Amerika'da kripto E T F'leri, Bitcoin spot E T F'leri kabul bile edilmeden Gary Gensler'ın e, S E C'si e, Ondo Finance'e karşı bir soruşturma başlatmıştı ve işte bugün de o soruşturmayı tamamen sonlandırdıklarını açıkladılar. Ondo Finance'in menkul kıymet kanunlarına uyup uymadığının e, araştırılması konusunda bir soruşturma başlatmıştı S E C. Kendi başlattığı soruşturmayı kendi bitirdi. Bugün de bunun resmi bildirimi Ondo Finance tarafına yapıldı. Zaten Ondo Finance'in Amerika'da da ciddi yatırımları vardı ve bundan sonra da belli ki bu yatırımlar artacak ve Ondo Finance'in de en azından Amerika'da büyüme konusundaki, e, önünde bulunan engeller ortadan kalkmış olacak. Eminim ki birçoklarınız yine aynı şeyi söylüyor. E, yani bu haberler geliyor ama fiyat artmıyor diyeceksiniz ki Ondo Finance'in de bugün çok fazla fiyatının, hani direkt olarak kendisini ilgilendiren bir haber olduğu için söylüyorum, çok fazla artmadı ama, e, baktığınızda, e, bunun da zamanı gelecek. Bakın bunlar hep ileriye yönelik haberler. Benim şahsi fikrim tabii ki. Yani bu kadar Amerika'da dünyanın en büyük ekonomisinde gerçekleşen olumlu haberin ben bir gün açıkçası fiyatlanacağını düşünüyorum. Bunlar öyle gerçekten altı boş haberler değil. Yani ben size zaten altı boş haber getirmem ama yani gerçek manada da altı boş haberler değil bunlar. Yani bu, e, işte tokenizasyon, e, BlackRock, bunların kriptoya gelmesi, BlackRock'ın C E O'sunun neredeyse her katıldığı panelde tokenizasyon, tokenizasyon diye herkesin adeta beyninin içine girmeye çalışması, Bitcoin E T F'leri demesi, ben Bitcoin'de işte çok kötü görüyordum, vazgeçtim, öğrendim demesi, Vanguard'ın bu işin içine gelmesi.
Bunlar çok çok önemli. Fidelity C E O'sunun işte hep konuştuk. Dün ya da dünden önceki gündü zannediyorum. Anlattım sizlere. Bizim Bitcoin'le, kripto paralarla daha çok işimiz var demesi. Bunlar öyle, bakın Amerika'da öyle boş, en azından finans anlamında boş laf olmaz. Evet, Amerikalılar böyle hava atmayı, beylik laflarını severler. Bizim gibi biraz da. Ama bunlar öyle konular değil. Bunlar büyük trilyonlarca dolarları yöneten şirketlerin C E O'ları, yönetim kurulu başkanları. Dolayısıyla bu anlamda hani e, ciddi şekilde ağırlıkları olan insanlar, e, altının boş olduğunu düşünmüyorum. Bu S E C'nin de gittikçe her kripto paranın önünü açması, her kripto şirketine kolaylık sağlaması, e, vergi konusunda bile S E C'nin muaf e, tutulacak bazı konularda şirketleri belirlemesi, bunlar çok çok önemli konular. Dolayısıyla ben S E C'nin bu Ondo Finance konusunda da e, bir adım atmasını çok önemli görüyorum ki bakın Kraken borsası, Amerika'nın en büyük borsalarından bir tanesi, Coinbase, Amerika'nın en büyüğü, Binance, e, bunlar hep S E C'nin bazılarına soruşturma açtığı, bazılarıyla davalık olduğu şirketler. Ripple, X R P'nin arkasındaki şirket. Bunların hepsiyle davalık oldu ya da soruşturma başlattı ama zannediyorum davalık oldu. Evet, yani Kraken'le de e, menkul kıymetler konusunda, Binance'le, Coinbase'le de zaten X R P iki bin yirmi bir e, rallisini kaçırdı S E C yüzünden. Ta iki bin yirminin sonunda Aralık ayında başlamıştı. Hepsinden S E C kendi geri çekildi. Bakın Amerika'nın en büyük regülatör kurumundan bahsediyoruz. Hepsinden kendi istekleriyle çek-, çekildiler. Bunlar boş işler değil. Fiyatlanmayan ama bir gün fiyatlanacak olan bir konuya daha geçelim. Hep bahsediyorum işte Strateji şirketinin M S C I endekslerinden çıkarılıp çıkarılmayacağı konusu. Bu konuda fiyat düşüşü getirip getirmeyeceği konusu. Bugün de Strateji yeni bir Bitcoin alımı açıkladı. Çoğu pazartesi günü olduğu gibi ama öyle bir açıkladı ki Bitcoin alımı, yani inadına adeta. on binden fazla Bitcoin almış. Geçen hafta Strateji şirketi onun resmi açıklamasını yaptılar. dokuz yüz altmış milyon dolara on bin altı yüz yirmi dört adet Bitcoin aldı Strateji şirketi ve elindeki Bitcoin adedini de altı yüz altmış binin üzerine çıkardı. İnanılmaz bir rakam. Dünyanın biriktire biriktire, e, krizden krize, iyi günden iyi güne, kötü güne kadar ne gün olursa olsun, iyi gün kötü gün fark etmeden Bitcoin alımlarına devam eden ve bugünlere adeta hak ederek gelen, ekmeğini taştan çıkararak gelen, e, Strateji şirketi altı yüz altmış bin Bitcoin'le dünyanın en büyük Bitcoin rezervine sahip şirketi oldu ve adeta diyorum ya inadına alım yapıyorlar. İnadına alım yapan bir şirket daha var. Ethereum düştükçe onlar da Ethereum alıyorlar. Dünyanın onlar da en büyük Ethereum, Ether re-, rezervine sahip olan şirketi Bitmain. Onlar da biliyorsunuz bir Temmuz itibarıyla başlamışlardı.
Ethereum alımlarına e, ve bu anlamda aslında Bitmine bir Bitcoin madencilik şirketiydi. Hala çok küçük seviyede olsa da madenciliğine devam ediyorlar ama bir Ethereum hazine şirketine dönüşmüştü Bitmine ve onlar da geçtiğimiz haftaya ait dört yüz otuz beş milyon dolara yüz otuz sekiz bin dört yüz adet Ethereum aldılar. Ellerindeki Ethereum adedi de üç nokta sekiz milyonu aştı ve on iki milyar dolar değere ulaştı. Bunlar gerçekten inanılmaz rakamlar. Büyük şirketler gittikçe büyümeye devam ediyorlar. İnadına adeta Bitcoin ve Ethereum alıyorlar ama diğer hazine şirketlerinin, kripto hazine şirketlerinin durumu pek iç açıcı değil. Onlarda mesela bu alımlar durdu. O kadar çok alım yok. Onların hisse senetleri çok ciddi şekilde düştü. WorldCoin'den tutun Telegram'ın coin'i Ton'a kadar, Dogecoin'e, Solana'ya kadar inanılmaz düşüşler var. Hatta bazı Ethereum ve Bitcoin şirketlerinde de Bitmine ve Strateji haricindeki şirketlerin hisse değerlerinde de ciddi düşüşler var. Onun dışında Tether, Tron ağında bir milyar adet U S D T bastı. bir milyar dolarlık U S D T bastı ve Tether'in en büyük rakibi Circle'da beş yüz milyon dolarlık U S D C bastı. Tabii ki bunlar hep bazı talepler, şirketlerin, kurumsalların e, bu e, Tether ve Circle gibi sabit coin ihraççısı olan şirketler olan talepleri doğrultusunda yapılan basımlar. Bu basımlar çok önemli. Bunlar tabii ki kripto paralarda yapılacak çeşitli alımlar dolayısıyla yapılan basımlar büyük oranda tabii ki. Kimin ne yapacağını bilmeyiz, kimin ne için istediğini de bilmeyiz. Bunların basılıyor olması bu paraların hemen alım yapılacağı anlamına da tabii ki gelmiyor ama kenarda tutar, borsaya taşır, bir yükseliş işareti alır almaz biz de alım yapalım diye beklemek için bile sadece borsaya bu kadar milyonlarca dolarlık, yüz milyonlarca dolarlık e, taşıma yapabilirler. Binance bu arada merkezini Birleşik Arap Emirlikleri'nin önemli finans merkezlerinden biri olan Abu Dhabi'ye taşımak üzere. Resmi bir açıklama yok ama bugün Abu Dhabi regülatörü tarafından birçok e, anlamda onay aldı, lisans aldı Binance borsası. Hem C E O'su hem kendisi borsanın açıklama yaptı, lisans aldık diye. Çok büyük ve önemli bir lisans. Dolayısıyla birçok anlamda, yani başlık başlık kademe kademe alınan bir lisans. Dolayısıyla e, bu anlamda Binance'ın da artık, çünkü bir merkezi yoktu. Bir merkezi olmayı da olmasını da reddediyordu Binance borsası ve dünyanın her tarafından açıkçası Fransa'dan Hollanda'ya, Amerika'ya kadar her yerde davalar, soruşturmalar, bunlarla uğraşıyordu. Belki uğraşmaya devam edecek çünkü dünyanın her yerine yayılmış bir borsa ama baktığınızda bir merkezi olmasını da reddediyordu. Artık tabii o kadar büyüdü ki kripto piyasaları öyle bir hale geldi ki Binance bile bunu reddedemeyecek ve artık zorla da olsa bir merkeze geçmek zorunda ve dünyada kripto paraları bu anlamda en çok destekleyen ülke ya da bölge Birleşik Arap Emirlikleri. Bunu net olarak söyleyebiliriz ve baktığınızda Dubai'den tutun da Abu Dhabi'ye kadar birçok yerde vergi avantajları var. Şirketlere çok iyi davranan tabiri caizse regülatörler var. Dolayısıyla mesela Hindistan'da da şirketlere çok büyük baskılar oldu, çok büyük vergiler kondu. Oradaki birçok kripto borsası da merkezini Dubai'ye taşıdı. Bugün Türkiye'de bakıyorsunuz, YouTube kanallarında gördüğümüz birçok ekonomist kişi, bunu eleştirmek için de söylemiyorum. Ne yapıyorlar? Dubai'ye gidiyorlar. Kripto paralarla yorum yapan bazı arkadaşlarımız mesela bazı şirketlerini Dubai'de açıyorlar. Türkiye'de yaşıyor adam. Bir şey yapmıyor. Benim yani kripto parayla, ekonomiyle hiç ilgilenmeyen, belki ticaret yaparım diye Dubai'de şirket açan arkadaşım var. Yani geçici bir oturma izni var. Öyle çok büyük paralar da yatırmadı. Sadece kendi kendine bir maaş ödüyor. Bir merkez gösterdi, bir yer gösterdi, ofis gösterdi. Şuradadır, Dubai'de şu şu adrestedir diye ve oraya gitti. Çok var böyle, Türkiye'den var, Avrupa'dan var. Yani bu anlamda ne kadar vergiyi düşürürsen, ne kadar insanlara iyi davranırsan o kadar da dünyadan insanlar geliyor. Bizim ülkemizden de bir o kadar kaçış oluyor tabii ki. Yani bu çok üzücü. E, keşke olmasaydı ama bizim özellikle şirketlere vergi konusunda e, biraz daha iyi davranmamız gerekiyor. Vergileri düşürsün ki, ya bütün ülkelerde bu böyledir. Vergiyi düşürürsün, insanlar öder onu. Yani bizim bakanımız da öyle berberlerden, bakkallardan öyle biz vergi toplamıyoruz zaten deyip de vergi toplamaya kalkmaz. Zaten sen makul bir vergi seviyesi yaparsan o adam fişini keser orada, riske hiç girmez. Hiç girmez ya, üç kuruş şurada fiş keseceğiz der. E, bari riske girmeyelim, ceza yemeyelim der. Ona göre fişini keser, sen de vergini toplarsın. Yani yüzde beşlik, yüzde altılık vergi dilimiyle sen aslında bugün yüzde kırklık topladığın vergiden çok daha fazlasını toplayabilirsin. Onu da belirtelim. Bu arada Tether'in e, biliyorsunuz kendi sabit coin'i olan U S D T de Abu Dhabi'den onay aldı aynı regülatörden ve fiat destekli onaylı coin, onaylı token statüsüne ulaştı. Tether de bu anlamda en büyük sabit coin şirketi ve dünya çapında adeta regülatörlerle iyi iletişim kurmaya, iyi ilişkiler kurmaya ve lisans almaya devam ediyor. Onlar da bugün Stable adlı ağlarını başlattılar. U S D T'nin ve Tether'in diğer sabit coinlerinin Ethereum dışında da çok daha kolay gönderilip işlem yapılması anlamında önemli bir birinci katman ağ diyelim ve haberleri noktalayalım. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.